Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <clears throat> Axis Küp kutu açılımını yapacağız. Arkadaşlar daha önceden ben bunu bir açtım. Çünkü bayağı heyecanlıydım, görmek istedim. Ama şu kısmı açamadım. O yüzden sonra da bir açmak için bir de video yapayım dedim. Şimdi ben videoyu durdurayım, açayım hemen. Arkadaşlar makas buldum şöyle. Durun. Evet. Şimdi durun hemen ben şöyle şu tableti bir ayarlayayım hemen. Tamam. Olması gereken pozisyonda duruyor şu an. Hemen şöyle. Umarım açarız. Açıl. Ve ilk defa hayatımda bir Axis küpe dokunuyorum. Aa, durun. Şimdi ben şu şekilde bir çevireyim. Şimdi hemen nasıl çevireceğimi biliyorum. Hemen bir düzgün bir alışmam lazım ilk başta. Durun. Hemen ben tekrar aynı şekilde alayım bunu. Şöyle yapayım. Hemen. Ana! Arkadaşlar bakın 3x3'ü getireyim, şöyle oldu. Hani şöyle olur ya. İşte o şekilde oldu, düzeltelim. Daha ilk önce benim bir alışmam lazım. Şunu da bir çözeyim. Şimdi hemen. Dur ya, dur, ben yanlış mı yaptım? Oha.
Zor çevriliyor ya. Benim buna ilk önce bir alışmam lazım. Zor olabilir ama yapacağız İnşallah. Evet arkadaşlar, bu kutu açılımı videosundan da bu kadar da 6x6 kutu açılımı videosuna benzerdi bu. Ama en azından bir küp açmış olduk ve yeni bir küpümüzdü bu. Bu şu an 53. küp. Yani 53. küp, yani 53. Yani koleksiyon fazla büyük. Kanal açıklamasına bakın. Nedense küp koleksiyonumun olduğu yazmayacaktır ama bundan bir saat sonra bakarsanız, yani bundan birkaç dakika sonra bakarsanız kötü olur. Çünkü açıklamayı bu videodan sonra değiştireceğim. Aa, alışmışım. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ben şöyle.